Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımız ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hafta sonu kahvaltılarımızı şenlendirecek mini gözlemeler yapacağız. Yapımı o kadar basit ki yarım saatiniz bile almayacak. Dilerseniz tarifimize geçebiliriz. Bir soğanı doğradık, yağımızın içine koyuyoruz. Bunu patatesimiz için hazırlıyoruz. Ben patatesleri akşamdan haşladım. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Bu hem soğanlarımızın çabuk ölmesini sağlayacak. Tuz oranını yine siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Daha tuzlu seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz ya da daha az. Ben bir tatlı kaşığı kadar biber salçası da ekleyeceğim lezzet verdiği için. Domates salçası da ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da toz tatlı biber ekliyoruz. Bu da ayrı bir lezzet katıyor, hem rengini güzelleştiriyor. Evet, şimdi soğanlarımız kavruldu. Patateslerimizi ezip diğer malzemelerimizi hazırlayacağız birlikte. Daha sonra da yapım aşamasına geçeceğiz. Ben akşamdan üç adet patates haşladım. Siz de isterseniz akşamdan haşlayabilirsiniz ya da sabah kalktığınızda diğer malzemeleri hazırlarken. Ee, şimdi patateslerimizi ezip üstüne kavurmuş olduğumuz soğanı ekleyip karıştıracağız. Daha sonra ben iki çeşit yapacağım. Bir patatesli, bir de sucuklu, sosisli, peynirli karışık yapacağım. Patatesten sonra diğer malzemelerimizi de birlikte hazırlayacağız. Yapımı o kadar kolay ki yani kalkınca bir saat içinde bütün işlemi bitirip sofranızı hazırlamış olursunuz. Evdeki herkesin gönlünü fethetmiş olursunuz böylelikle. Evet, patateslerimizi çatal yardımıyla ezdik. Şimdi soğanını koyacağız içine kavurmuş olduğumuz. Bu böylelikle hazır olmuş olacak. Bir kenarda bizi bekleyecek diğer malzemelerimizi hazırlarken.
Şimdi bunun için ilk etapta peynirimi rendeleyeceğim. Ben dil peyniri kullandım. Kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi dil peynirimizi rendeledik. Sıra geldi sucuğumuza. Sucuğumu daha önceden soydum ben. Şimdi beş altı tane kadar sosis rendeleyeceğim içine. Bu tamamen çocukların gönlünü fethetmek için. Malzemeyi azaltmak, çoğaltmak sizin elinizde, yapacağınız kadar. Ben mesela bugün dört beş yufka kullanacağım ama üç yufkadan da yapabilirsiniz. Şimdi rendeleme işlemimiz bitti. Bütün malzemelerimizi birbirine şöyle bir karıştıralım. Evet, şimdi yufkalarımızı hazırlama işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi yufkamızı hazırlayacağız. Ben yufkamızı dörde böleceğim. Üçgen şeklinde keseceğim. Bunun basit yolunu da size göstereceğim. Ee, hazır üçgen kesilmiş yufka da alabilirsiniz ama onlar bana çok lezzetli gelmiyor açıkçası. Çok kuru geliyorlar. Yufkamızı şöyle ikiye katladık. Şimdi şöyle de bir şekilde katlıyoruz. Bir kere daha. Ondan sonra şöyle bir kere daha katladıktan sonra elimizle bastırıp izi belli ediyoruz. Daha küçük yapmak isterseniz şöyle bir kere daha katlayabilirsiniz. Ama benim için bu boyut yeterli. Şimdi şu şekilde ortadan iz yaptığımız yerden kesiyoruz. Daha sonra yufkalarımızı açtığımızda zaten üçgen şeklinde olduğunu göreceğiz. Bütün yufkalarımız için bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Hem daha pratik, daha basit oluyor. Şöyle yufkamızı açtıktan sonra ikiye katlıyoruz. Şuradan bir kere daha katlıyoruz. Son kez katlayıp iz yerini belli ettikten sonra şöyle açıp şu ortadan kesiyoruz. Evet, şimdi sarma işlemine başlayabiliriz. İki çeşit göstereceğim size. Ya şöyle kenarlarını kesip, ben genelde böyle yapıyorum. Şöyle koyuyorsunuz. İçine malzememizi yerleştireceğiz.
Şu şekilde kapatıyoruz iki kulağını. Şöyle, böyle. Evet, şu şekilde ıslatıyoruz ve kapatıyoruz. Bir diğer şeklimiz de şöyle. Burayı böyle kapatıyoruz. Şurayı da şöyle kapatıyoruz. Şöyle malzememizi yaydıktan sonra tekrar şöyle yapıp şu şekilde sarma işlemini gerçekleştiriyoruz. En son kulak kısmına tekrar suyumuzu sürüp yapışmasını sağlıyoruz. Sarma işlemimiz bitti. Şimdi kızartmaya geçebiliriz. Tavamızı kısık ateşte açtık. Şimdi gözlemelerimizi yavaş yavaş kızartmaya başlayabiliriz.